Değerli izleyenlerimiz, Antalya'dayız. FİMAK ve OTESA'nın HORECA profesyonellerine yönelik düzenlediği etkinliğin üçüncü gününde şeflerle sohbetlere devam ediyoruz. Bugün de yine çok değerli bir şefim yanımda, konuğumuz İlhami Şefimiz bizlere konuk oldu. Hoş geldiniz İlhami Şefim. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Etkinlik hakkındaki düşüncelerinizi soralım. Nasıl buldunuz? Geçtiğimiz yılda mı buradaydınız?
Evet.
Sizden dinlemek isterim.
Etkinlik aslında ilk aşamalardaki süreç ve sonrası çok adım adım ve üstüne koyarak gidilen güzel bir etkinlik olmaya başladı son zamanlarda.
Hı hı.
Ve biz de zaten katıldığımız için çok severek, isteyerek geliyoruz. Değerli şeflerimizle birlikte. Katılan herkesin verimli olduğunu düşünüyorum. Yani atıyorum mesela buraya geldiğimizde hem ürünsel olarak hem vizyon olarak şeflerimizin kendi, kendi açısından ya da ürünleri tadımı açısından çok başarılı buluyorum yani açıkçası.
Sektörde de fark yaratıyor bu tip etkinlikler.
Evet.
İşte bu tip etkinliklerin mimarı aslında FİMAK'la tanışma hikayenizi sormak isterim.
Evet.
Nasıl başladı? Ne zaman e, FİMAK'la tanıştınız?
Ee, öncelikle ben e, pastacıyım.
Hı hı hı.
Ee, aynen.
Pasta şefi. Hı hı.
on altı on yedi yıldır bu sektördeyim. FİMAK'la on yıldır aşağı yukarı bir tanışıklığımız oldu.
Hı hı hı.
İlk fırınlarını mesela kullandık, deneyimledik.
Hı hı.
Ee, sonrasındaki fırınların özelliklerinden bahsetmek istiyorum biraz. Öze- Şimdi pastacılıkta biraz daha hassas ürünler olduğu için işte pandispanya'dır, kurabiyedir.
Hı hı hı. Tabii.
Hani e, püf noktaları gerekiyor. Yani fırının fan açısının önemi, hani içerisindeki fan dağılımı önemli.
Hı hı.
Isıyı dengelemesi için aslında. E, bu, bu tür konularda çok verimli bir fırın aslında. Hani hem pişirme konusunda hem kruvasanlarda, yani e, mayalı bir ürün pişirdiğimiz zaman çok apayrı bir yere götürebiliyor.
Kesinlikle.
Kurabiyelerde apayrı bir yere götürebiliyor. Hani e, açıkçası hani kullandığım noktalarda FİMAK'la, FİMAK'la tanıştıktan sonra tamamen yani e, verim aldık. Keyifle istediğim yere yönlendirebiliyorum. E, işletmelere destek amaçlı yine biz elimizden geldiği kadar şey yapıyoruz, yönlendirebiliyoruz yani gönül rahatlığıyla.
Tabii. Hı hı. Aslında mutfakta en önemli şey standardı koruyabilmek, değil mi?
Evet.
Bir müşteri atıyorum üç ay sonra da geldiğinde aynı lezzeti tadıyorsa evet oraya gitmeye devam ediyor, oradan almaya devam ediyor, e, restoranına gidiyor gibi.
Hı hı. Aynen.
O yüzden FİMAK bu noktada sizin çok büyük bir yardımcınız fırınları.
Aynen.
Şefin özeline gelmek istiyorum. Milli ve yerli gururumuz, bunu e, çok böyle keyifle anlatıyorum. Gerçekten Türkiye'deki şefler dışında da dünyanın birçok ülkesinde şefler artık şefin fırını tercih etmeye başladı.
Evet.
E, ihracatımız oldukça e, iyi ve yüksek.
Büyümeye başladı.
O yüzden de şefin fırını hakkında biraz sizden böyle püf noktalar alalım. Neler ilginizi çekiyor, nelerini seviyorsunuz?
E, şefin fırının.
Ee, şöyle şefin fırınını e, şu özelliklerini çok seviyorum.
Hı hı.
Aslında hani bir ürünü yine hani sonuç itibariyle pişirme süresinin e, zaman içerisindeki mesela bir kurabiye pişirdiğimizi farz edelim.
Hı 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 hı.
E, on dakikada pişmesi gerekirken sekiz dakikada pişirebiliyor. Hem zaman açısından hem performans açısından çok çok yüksek. Bir de ürünü beslemesi gerekiyor. Beslemesi dediğimiz şey kruvasanın içerisindeki katmanların oluşmasının sebebi aslında fırındır.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar teknik bilgileri evet varsayabiliyoruz ama fırının en büyük avantajı sağlaması lazım. Şefin fırını da bu şekilde, yani bu özelliklerinden dolayı çok e, isteyerek ve severek tercih ediyoruz.
Yani çok güzel. Bizi genç arkadaşlarımız da izliyorlar şu anda, eminim okuluyorlar.
Aha.
Okuduklarından sonra, yani mezun olduktan sonra bu iş hayatına atılacaklar.
Evet, evet.
Siz de genç bir şefsiniz. Ee, çok e, yani çıraklıktan mı başladınız? Çok çekirdekten yetişmesiniz.
Çekirdekten yetişme. Evet.
O yüzden sizin fikirleriniz, düşünceleriniz bence onlara ufuk açacak. Bu noktada genç arkadaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Tabii ki. Ya gastronomi okuyan öğrenciler yani ar- e, arkadaşlarımız için, üniversite okuyan arkadaşlarımız için e, tercihen ben hem e, me- teknik bilgi açısından hem mesleki açısından hem hani sonuç itibariyle her şey tekniğe bağlı ama e, kullandığımız ürünleri ne- nerede nasıl kullandığımıza dikkat etmemiz gerekiyor aslında.
Hı hı hı. Evet.
Hani e, pişme süresi vardır ama bunu ekstra mesela ben hiçbir zaman fırına dakika vermem.
Hı.
Benim özelliğim budur. Hiçbir şekilde vermem.
Bu da bu da bir püf noktası aslında bir şeften aldık.
Yani aynen.
Evet.
E, çünkü zamanı kendiniz belirlemeniz lazım. Şimdi bir etin pişme süresi vardır ya da bir kruvasanın pişme süresi vardır.
Hı hı. Evet. Hı hı.
En ufak bir şey çikolata ürünleri e, hassas olduğu için ısıya dayanmaz. Hemen e, şey olması lazım.
Hı hı.
Yani ısıyı görüp çıkma, çıkması lazım. Bunun artısı nereden kaynaklanıyor?
Hı hı.
Önce çikolatayı dondurup ondan sonra pişirmeye attığımız zaman yüzde yüz performans almış oluyoruz.
Harika, güzel bir püf noktası aldık İlhami şefimizden.
Aynen. Bu da bir püf noktamız.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Rica ederim.
Ee, etkinliğimize katılarak da aslında bir değer yarattınız. Konuk olduğunuz için ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.
<laughs> İlhami şefimiz konuk oldu.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok keyifli bir sohbet geçirdik. Tabii ki şeflerle sohbete kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.